Senin mi bu tekne?
Hayır.
O zaman arada bir gelip kiralıyorsun. Ya yapma böyle. Köyde ne güzel eğlenmiştik. Yalan mı?
Evet. Eğlenmiştik.
E tamam. Yani burada da böyle bir balık maceramız olsa. Ha?
Pelin. Yalnız kalıp bu yaşadıklarımızı kafamda tartmak, oluruna olmazına bakmak istiyorum. Tabii müsaadenle.
Tamam o zaman beraber bak.
Hadi rastgele çocuklar.
Necmi abi dur!
Sağ ol Necmi Reis.
Üzerimden kalkarsan motoru çalıştıracağım.
Ha inadın kırıldı yani. Beraber gidiyoruz.
E karadan açıldık. Nasip de bu varmış. Karşı gelinmez.
Hı. İstemem yan cebime koy.
Şu an dönüp bırakırım seni.
Tamam, tamam. Şaka yaptım, şaka.
Ee, yenge kargo geldi.
Aa, aa hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ama beni tanıyan biri herhalde. En sevdiğim çiçeği bilmiş.
Allah Allah, kim ya acaba?
Ki? Aa, Süheylam ben Rızan. Aa, pişman olmuş demek ki.
Ee, seni ne kadar sevdiğini biliyorsun yenge.
Pamuk satıyor, parasına para katıyor, sana saf bir aşkla bağlanmış, yüreği sende atıyor. <laughs> Bu ne, bu ne ya? Sakızlardan çıkan maniler gibi. Ay Rıza.
Ee, e, gülüyorsun ama yenge yani hisli adamdır başkanım. O da kendince bir şeyler karalamış işte. Bence on numara.
Aman Zübeyir, benim ondan şiir filan beklediğim yok. Arada böyle hoşluklar yapsın, çiçek filan yollasın yeter bana.
Ya ama şimdi herkesin hislerini dışa vurdurması bir değil. Yani kimi şu şekil, kimi bu şekil. Sen esas mevzuyu kaçırıyorsun. Başkanım sana yanık, öyle ağzından bir laf çıktı diye bırakmaz seni yani.
İyi de bunu git başkanına anlat. Bu sefer boşanmayı isteyen ben değilim Zübeyir.
E ama pişman olmuş belli ki.
Pişman olan adam geçer karşıma özür diler benden. Böyle kaçak oynamak, çiçekler yollamakla olmaz. Ancak öyle affederim.
Ha. Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Bir daha mı tekrar edeyim Zübeyir?
Yok tamam.
Güzel de çiçek gibi.
Kaç saat oldu? Ay hep bekleyecek miyiz böyle?
Beklemiyoruz. Balık tutuyoruz.
Aynı şey.
Efendim?
Ya şey diyorum, sen bu küçük balıkları atacaksın değil mi? Çünkü çok küçükler.
Onlar istavrit. Boyları en fazla bu kadar olur.
Hı. Yaşları büyük yani.
Yani.
E, hadi dönelim mi artık?
Bu kova dolmadan dönmem.
Ya bu balık tutma işi hiç bana göre bir şey değilmiş, ben onu anladım.
Sana boşuna dön dememişim değil mi?
Ya kıyamadım işte sana. Üzgünsün, yalnız kalma. Düşünüp düşünüp daha çok üzülme diye yanında olmaya çalışıyorum. Neye gülüyorsun sen?
Hiç. Seninle karşılaştığımdan beri başıma gelmeyen kalmadı da ona gülüyorum.
Senin başına gelenler benim yüzümden değil, Ceyda ile ortak olduktan sonra başladı.
Keyfimden mi ortak oldum? Senin yüzünden oldum.
Ben mi dedim beni kıskan diye? Kıskanmasaydın.
Ben mi kıskandım? Ne saçmalıyorsun? Ne kıskanması? Ben bir anlık sinirle... O...
O bir anlık sinirle iş hayatına soktun, onu anladım da. Hayatına nasıl soktun? Evine nasıl soktun? Onda da mı birine sinirlenmiştin?
Ceyda'nın ne özel hayatımda ne de evimde yeri var. Bunu sen de biliyorsun.
Ya yapma Sinan. O gece, dans ettiğimiz gece ben senin evine geldim. Ve kapıyı bana Ceyda açtı.
Tamam, çok sarhoştu eve geldiğinde ve bir şey konuşmak istedi. Ben de mecburen eve aldım. Sonra da sızdı. Sana ne ara kapıyı açtı?
Sen banyodayken. Ve üzerinde senin gömleğin vardı. Sadece gömleğin vardı.
Şaka yapıyorsun ya. Bunu da yaptı yani. Sen böyle bir şeye inanmadın değil mi?
Kendini benim yerime koy. Sen o sinirle gidip Ceyda ile evlenirdin değil mi? Tıpkı ortaklığı kabul ettiğin gibi.
Pelin, Ceyda ile aramda hiçbir şey olmadı. İnan bana.
İnanmasan burada olur muydun?
Sana inanmasam o gece senin evine gelir miydim? Maalesef sinirlendiğinizde bir volkana dönüşüyorsunuz beyefendi ve ne hikmetse en çok da bana sinirleniyorsunuz.
Hayret! Neden acaba? Oysa pamuklara sarılası bir geçmişimiz var değil mi?
Ya ben dedim ya geçmişi telafi etmek istiyorum. Artık seninle sadece güzel anılar biriktirmek istiyorum. Sana unutturmak istiyorum olanları.
Haklısın. Ben biraz sert konuştum galiba. Özür dilerim.
Özrünü bir şekilde kabul ederim. Ya çok sıkıldım, ne olur dönelim, ne olur dönelim, gerçekten dönelim artık.
Bu komada olmadan asla.
O kadar değil beyefendi. Sen çalıştırmıyorsan ben çalıştırıp dövmesini bilirim.
Dikkat et!
İkinci tavuk vakası. Ya da buna balık vakası diyelim.
Tamam. Gidelim.
Kıyıya mı? İstanbul'a mı?
Kıyıda sana bir sürprizim var. Oradan da İstanbul'a.
Aa Havva!
Havva. Ha.
Havva! Kız Havva! Kız Havva!
Havva.
Ay Havva bir dur!
Havva.
Aa, aa. Havvacığım bak biz de çok üzgünüz. Gerçekten çok üzüldük değil mi annem? Ama işte millet ne yapsın? Konuşuyor konuşuyor sonra unutuyor.
Biz gene ne yapmışız, ne konuşuyorlar Allah aşkına?
Vallahi Havva, ne yalan söyleyeyim. Sinan benim de oğlum sayılır ama hiç yakıştıramadım.
Ya insanı delirtmeyin. Kim ne konuşuyor biz bir şey duymadık ki. Ayrıca sizden başka kim ne konuşur acaba?
Ay kız vallahi biz şimdi başkalarının yalancısıyız. Bak Ceyda mahalleyi toplamış etrafına. Diyormuş ki <clears throat> başımın gözümün sadakası olsun. Sinan'a ben verdim restoranı. Alsın başına çalsın, aç karınlarını doyursunlar demiş diyormuş. Öyle diyormuş.
Onur, gurur bunlar hep gençliğimizde kalmış. Ah şimdiki gençlik almış gitmiş Sinan ha.
Ya sizin gözünüzün önünde atıp anahtarı gitmedi mi Sinan?
Öyle. Ama işte demek ondan sonrası onlar öyle anlamış. Demek.
Ya neyse parasını vereceğiz, bitecek gidecek.
Nasıl inanacağız ki sana?
Sen de gel Hafize teyzeciğim. Hatta istersen fotoğrafını çekip belgeleriz ha?
Hah. Benim gözüm görmüyor. Anlamıyorum da bu telefonlardan. Meral sen de gel benimle.
Az bir utan Hafize teyze ya. Aynı sofrayı paylaştığınız insanlarız biz. Daha neyin hesabını yapıyorsunuz ki? Vereceğiz parayı, alacağız imzayı, bitecek gidecek. Sonra siz de neyi istiyorsanız ona inanın. Uğraşamayacağım sizle.
Havval kız iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Tamam. Ya insanda hal mi bırakıyorsunuz ya? Şekerim mekerim düşmüştür.
Ay Meral çantanda kolonya varsa koklatıver.
Ay anne dur, bilmiyoruz neden. Belki gebe mebe zarar vermesin şimdi kolonya.
Ne gebesi canım? Karnım aç benim, karnım.
Ay hadi kız oradan. Necip'in pembe bornozla koştuğunu görmesek.
Ay ay ay.
Keşke dediğiniz gibi olsa.
Anne kız bu kesin hamile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.